Antrenman sonrası Oxijen T V mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Düzcespor antrenörü Yavuz İncedal kamp süreciyle alakalı bilgi verdi. İncedal, Düzce'nin olduğu her yerde hedef vardır. Biz bu hedeflerimize tüm camia olarak koşacağız dedi.
Tabii bir buçuk iki yıllık bir Covid nedeniyle taraftarlarımızdan uzak bir dönem yaşadık. Taraftarlarımız takımı özledi. Bizler taraftarlarımızı özledik. Ben e, Düzce taraftarlarının e, ne kadar ateşli, ne kadar coşkulu, ne kadar e, takımlarının yanında olan, iyi günde kötü günde olan bir yanını çok iyi biliyorum. E, İnşallah onlarla bütünleşip e, yepyeni kurulan bir takımımızı e, en iyi yere taşıyacağız. Bu en iyi yerde bizim için e, bir üstlük olacak.
Adaptasyon dönemi çok önemli diyen İncedal, takımımızın yüzde doksan beşi yeniden kuruldu. Gün geçtikçe takım olma ruhumuz daha da gelişecek diye konuştu.
Yani takımın yüzde doksan beşi e, yeniden kuruldu diyebiliriz. E, bir adaptasyon dönemi e, dönemindeyiz şu anda. Bunu günler geçtikçe kaynaşmamız, bütünleşmemiz, takım olma ruhumuz daha da gelişecek. Çünkü yeni transferler olsun, geçen yıldan kalan oyuncularımız olsun, e, gerçekten düzgün ve karakterli. Bu takımın başarısı için e, çalışmanın e, önemini biliyorlar. E, İnşallah onlarla birlikte, futbolcularımla birlikte e, bu yolu hep beraber koşacağız.
Dün gerçekleşen kura çekimi sonucu üçüncü grupta yer alan takım için İncedal, biz hangi gruba düşersek düşelim iyi olmalıyız. Grup ayrımı yapmıyorum dedi.
Tabii her şeyden önce sizin ne istediğiniz önemli. Sizin nasıl mücadele vereceğiniz önemli. Ee, biz hangi gruba düşersek düşelim bu mücadeleyi verecektik. Ee, birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup ayrımı yapmıyoruz. Önemli olan bizim iyi olmamız, bizim istekli olmamız. Ben bu arada gerçekten bu takımın kurulmasında çok büyük emeği geçen Sayın Başkanımız Gökhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ekrem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve bunları destekleyen, yani her zaman yanımızda olan diğer yönetim kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyorum.